Ünlü şarkıcı Aşkın Nur Yengi'nin annesi Samime Yengi kalp ve organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. Acı haberi duyuran sanatçının menajeri mekanı cennet olsun, tüm aileye başsağlığı dilerim dedi. Samime Yengi'nin kesin ölüm nedeni ise henüz bilinmiyor. Türk müziğinin sevilen ismi Aşkın Nur Yengi'nin doksan dört yaşındaki annesi Samime Yengi on sekiz Şubat'ta yaşlılığa bağlı sağlık sorunları nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Samime Yengi dün saat yedi sıralarında kalp ve organ yetmezliğinden yaşamını yitirdi. Acı haberi Yengi'nin menajeri Haluk Şentürk sosyal medyadan duyurdu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda vefat haberini duyuran Haluk Şentürk, sevgili Aşkın Nur Yengi'nin kıymetli annesi Samime Yengi Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Mekanı cennet olsun. Tüm aileye başsağlığı dilerim sözleriyle açıkladı. Samime Yengi'nin ölüm nedeni ve cenaze programı da henüz netleşmedi.